Yeni haftadan herkese merhabalar efendim. İstanbul'a döndük. Yeni haftaya merhaba dedik. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyor ama öncelikle tabii ki ilk yarışmacımız sevgili Ayşe, kayınvalidesi Ayşe Hanım ve beyefendi eşin.
Necmettin.
Evet, eşim.
Ayşe'cim bana anlat bakalım evliliğini, nasıl tanıştın Necmettin? Sana böyle kısaca Neco falan derler mi?
Evet, evet.
Neco zaten.
Zaten
Ayşe'cim kaç yıldır Neco ile evlisin?
8 yıldır evliyim.
Evet, nasıl tanıştınız?
Şöyle biz aynı köydeniz.
Nerelisiniz?
Urfalıyım ben. Bu arada ben...
Ah Urfalıyım ezelden, Urfalıyım ezelden.
Evet.
Evet, başlar başlamaz hemen dedi bir ufakta. Urfa'ya, Şanlıurfa'ya kucak dolusu sevgiler, selamlar. Aynı köydensiniz.
Evet, aynı köydeniz.
Evet.
Sonra İstanbul'da kız kardeşi evlendi. Biz ailemizle İstanbul'a gittik.
Yoksa bir düğün?
Evet, düğün.
Düğün, düğün, düğün.
Bu düğünler olmasa.
Düğünde karşılaştık.
Bir düğün, bir de sosyal medya.
Evet, düğündü.
Evet.
Evet, evet, düğün.
Gençleri bir araya getiren.
Sonra beni gördü, bırakmadı.
Aa, ilk görüşte aşk mı Neco?
Ya biraz öyle oldu. Ben gördüm, etkilendim açıkçası. Daha sonra işte bir konuşmanın peşine
Güzel kız.
Teşekkür ederim.
düştüm.
Evet.
Konuşmanın peşine düştün.
Tabii çünkü biraz kaçıyordu böyle.
<laughs> Kaçan kovalanır tabii.
<laughs> Ondan sonra kovaladık.
Ne kadar kovaladın?
Yani o düğün esnasında birkaç gün yakındık.
Ya zaten
Birkaç halay kovaladın.
Yok, halay değil.
Bir hafta falan.
bir hafta kaldı, çok kalmadı.
<laughs> Bir hafta kaldı. Hepi topu bir hafta kaldılar, evet.
Evet, bir hafta.
Bir hafta neymiş ya?
Bir hafta kaldı, biz büyükler de anlaştık, konuştuk.
Bir haftada beni kandırdı Zuhal Hanım.
Vay.
Sonra ben ona sordum.
Sonradan şey oldu işte.
Ne dedi?
Ben evlenmek istiyorum dedim. O da evlen dedi falan.
Yekten.
Ama evlenme teklif etmedi.
Yok, o da evlen buyur dedi.
Direkt
Nasıl ya?
Ya olmadı.
dedi ki benimle.
Evlen buyur mu?
Yok, o bana buyur evlen dedi. Ben ona söylediğimi anlamadı yani. Evlenmek istiyorum deyince buyur evlen dedi. Ben de seninle dedim.
İyi evlen, başkasına evlenecek diyor.
Ama ona söylediğimi anlamadı yani.
Başkasıyla.
He, başkasına
O
Yani genel anlamış
evlenecek.
kadar yani
o.
Ben anlamadım yani.
yalnız kalalım dedim. Arkasından yürüyorum, buyur evlen diyor ya.
Hiç parçaları bir birleştirsene Ayşe.
Ama bana bakışmasından anlıyorum tabii ki etkilendiğini.
Ha, bir şey var ama o kadar da çabuk beklemiyorsun herhalde.
Evet, bir şeyler var. Aynen. Sonra bana dedi ki işte dedim, tamam evlen dedim.
Tabii ben mi engel olacağım? Git evlen kimle istiyorsan diyor.
He.
Aynen.
<laughs>
Sonra bir baktım seninle evleneceğim dedi.
<laughs> O da güzelmiş.
Ben dedim benimle mi? Evet dedi. Durduk öyle birkaç saniye falan. Sonra o şekilde gelişti her şey.
Ama senin de gönlün varmış yani yoksa.
Tabii kendi istemese olmazdı ki.
Tabii tabii. Tabii
Olmaz değil mi?
Yok.
tabii aynen.
Bulmuş yakışıklı çocuğu.
Yok, kendi istemese olmaz.
Sonra şöyle aileler içine girince direkt istemeye geldiler.
Bir sene mi sürdü totalde?
Bu arada ben annesinden istedim.
Evet.
Sen bilirsin oğlum dedi.
Annesini beklemeden beni annemden istedi.
Sonra ben annesini görünce annesiyle direkt konuştum.
Aa, anneyi babayı almadan yanına.
Yok yok, evimize düğüne gelmişler ya.
Annesi de şaka mı yapıyorsun oğlum dedi. Böyle kız mı istenir dedi. Ben de ben istiyorum, veriyorsan alırız, evleniriz, vermiyorsanız kalsın dedi.
Neco'nun tarzı çok iyi yani, istedim, verdiler, aldım, gittim, söyledim annesine.
<laughs> Ya çok şey daha önce yaşamadığımız olaylardı.
Yani ne yani uzatmanı da teferruat canım, gerisi boş ver yani sonuçta.
Yani ondan sonra o da olur diye baktı.
Olmuş işte ya, olay tatlıya bağlanmış.
Oluruna bakınca bir yıl içinde evlendik zaten.
Birkaç ay konuştuk sonra zaten istediler. Bir yıl aynen.
Tamam, birkaç ay da çok sürmüş. Keşke <laughs> 3 gün.
Çocuk.
Çocuk 2 tane var.
Allah bağışlasın.
5 yaşında oğlum var.
Ay maşallah.
Bir 2 yaşında kızım var.
Bu arada oğlumuz istedi buraya gelmesini. Biraz bilmiştir böyle.
Oğlum,
Anne git oraya çıkman lazım, izleyeceğim ben seni falan.
Zuhal Hanım size aşık bir oğlum var.
Çok seviyor sizi.
Ama 5 yaşında.
5 yaşında ve
5 yaşında.
Adı ne?
Yiğit.
İbrahim Yiğit.
İbrahim Yiğit. Gucu gucu gucu. Gucu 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 de olmaz 5 yaşında çocuğa.
Yok o her şeyini.
Sürekli başladığı saati biliyor.
Canım benim.
Anne hadi aç programı izleyelim. Sonra bir gün bana dedi ki,
Şaka.
Çok seviyor.
Heh.
biz de yemek yiyoruz bu arada. Siz yaparken biz de yiyoruz.
Oh ne güzel.
Aynı anda yiyoruz.
Ay sağ olun.
Sonra işte anneciğim dedi, ben seni burada görmek istiyorum. Ben dedim ki oğlum ben buraya çıkamam.
İbrahim'e bak sen.
Televizyon burası falan. Anneciğim ama dedi sen çok güzel yemek yapıyorsun. Ben seni istiyorum dedi.
Bak.
Ben de o gece başvurdum ve hemen dönüş bir şekilde oldu.
Görüyor musun? Aa. İnanmıyorum. 5 yaşında oğlu sayesinde şu an burada Ayşe.
Evet, evet, evet.
Şimdi bol bol konuşacağız. Ama önemli bir şey var. O da haftanın yemeği.
Evet.
Siz Urfalıydınız değil mi?
Çok sevindim ben buna.
Ne geliyor çünkü biliyor musunuz? Bu hafta ne yiyeceğiz? Çiğ köfte! Evet!
Çiğ köfte, etli çiğ köfte.
Tam da sizin kaleminiz.
Ben size orijinal çiğ köfte yapacağım.
Urfalısın ya!
Yani etsiz çiğ köfte olmaz.
İsteyen gelinimiz etli yapar, Ayşe gibi. İsteyen gelinimiz etsiz yapar. O tercih onlara kalmış ama bize çiğ köfte yapmalarını istiyoruz. Böyle yoğura yoğura tavana yapıştıracağım her gün.
Evet.
Şimdi biz salçamızı, biberimizi kendi memleketten getirdik.
Her şey, kaç gündür bütün her şeyimizi getirdik.
İşte bu. Harikasın Ayşe.
Zaten evde en az 2-3 kere oluyor haftada yani.
Haftanın ilk menüsünü ilk yarışmacımızdan bir duyalım. Ayşe bakalım bize neler pişirecekmiş. Çorbadan başla tatlım.
Ezogelin çorbasıyla başlayacağız.
Güzel, havalar soğudu.
Evet. Çiğ köfte mevsim yeşillikleriyle birlikte olacak.
Bol bol bol, evet.
Aynen bol bol.
Bol yeşillik limonlu koy.
Sonra kuru dolmamız var. Acur ve kabak.
Aa, ay gerçekten mi?
Urfa'dan özel getirttim. Aynen.
Oh, sanki Eskişehir'de az yemişiz gibi bir kilo almış gelmişim.
Evet.
Evet.
<laughs> Sonra ana yemeğimiz de Urfa usulü kazan kebabı olacak.
Ah, kazan kebabı.
Evet.
Wow, çok güzel menü biliyor musun?
Aynen.
Kazan kebabının yanında ne vereceksin tatlım?
Çam fıstıklı pirinç pilavı vereceğim.
Güzel fıstıklı pilav.
Evet.
Salata?
Salatam da cacık.
Cacık gider.
Evet, cacık yanına gider.
Doğru söylüyorsun.
Ve tatlım olarak yine Urfa usulü, Urfa peynirli un helvası.
Urfa peynirli un helvası.
Evet.
Tuzsuz peynir oluyor onun özelliği.
Evet, özel köy peyniri bilirim.
Aha, tuzsuz.
Evet, böyle içinde peynir hafif görünecek.
Tuzsuz. Görünsün görünsün.
Evet, un böyle biraz kızarmış olacak.
Bana da ufukta böyle korkan rakibeler ve kayınvalideler gözüktü şimdi. Çünkü menü iddialı.
Bilemeyeceğim.
Ben size söyleyeyim.
Evet.
Güzel de yaparsan ki yaparsın diye düşünüyorum.
İnşallah.
Çok iyi yapar
İnşallah.
Urfalı gelin ya.
ya.
Ya el
Yemeği çok iyi yapıyor.
İnşallah.
lezzetimi olduğunu söylüyorlar. İnşallah yapacağım.
O çok önemli biliyor musun? En önemli şey bence.
Evet. Evet.
Peki seni markete göndereceğim biliyorsun.
Evet.
Yağmur durdu.
Bu arada market için ben geldim.
Zuhal Hanım bir şey açıklamak istiyorum.
Market için mi geldin?
İşi bırakıp geldik buraya market. İlk defa markete gidecek hayatımda.
Evet.
Ciddiyim, ilk defa. 8 yıldır ilk defa markete gidecek.
Bayılmadınız.
Market fobin mi var?
Yo, ben gidiyorum. Biz evlendiğimizden beri listeye yapar. Hatta listeye bile yapmaz. Ben ne eksikse alır getiririm.
Zuhal Hanım buzdolapta ne eksik ne fazla eşim bilir. Ben bilmiyorum.
Hepsini bilirim. Sabah ekmek almadan gideyim, aç kalırlar o gün.
Şimdi onunla o gelin olduğu zaman hemen bebeği oldu.
Evet.
Bebeği olduğu için o tek gidemedi.
Markete gidemedi.
He, gidemedi. Mecbur olan işi yaptı yani.
Bir de o şey...
Bir de 8 sene olmuş. İnsan 8 senede hiç mi, gerçek mi?
Ya şöyle bir ya aslında şöyle bir şey oldu.
Gerçekten ya.
Benim babam da aynı eşim gibiydi yani.
Gidemez diye geldim zaten. Gerçekten market alışverişini yapamaz. Biz de orada patlardık yani.
Markete gitmek için işinden kalkmışken.
Orada patlardık biz. <laughs>
Allah enteresan. Hiç mi canın çekmedi? Ben market alışverişine bayılırım mesela, pazara markete gidip.
Canım çektiğinde yazıyorum getiriyor.
Ne istiyorsunuz? Hemen Neco'ya bildirin.
Biraz da işimiz müsait diye sabah onu şey yapıyoruz.
Senin içinden silip geçiyordur böyle pıçık.
Bir de şöyle bir şey var. Ben aldığım şeylerin parasını da sormam.
Bilmiyor. Onu da bilmez.
Maydanoz falan ne kadar bilmiyorum.
<laughs> Hiçbir şey bilmiyor.
Yani sorup
Maydanoz örneğini vermen de.
Şimdi aklı çiğ köftede onun.
sorup da almaz.
Gerçekten çiğ köftede kaldı aklım.
Aklı çiğ köftede.
Doğru söylüyor.
Efendim?
Bilmez. Hakikaten bilmez.
Seni tutmuyorum. Hadi git markete. Sen gitme istersen.
Şimdi bir kıyafet de aldığı zaman
Gelecek misin?
Valla ben kalsam olur mu?
<laughs>
O da olur. Olur tabii.
Gitsin o gelsin.
olmaz.
Olur mu hiç öyle şey ya? Olur mu diyor bir de. Hadi beraber gidin o zaman. İyi
Tamam.
Biz gidiyoruz.
alışverişler.
Görüşürüz.
Hadi güle
Görüşürüz.
Hadi güle güle.
güle Neco, kolay gelsin.
Menü bana yabancı. Onun helvasını bilmiyorum. Fıstıklı pilav, kuru acır, kuru kabak onu da yemedim, onu da bilmiyorum. Hiçbirisini yemedim. Hiçbirisini yedirmediniz bana kızlar. Ah, burada yiyeceğim.
Ne iyi ne kötü. Elə basit çok bir şeyler de yok. Bir orada ona zorluk veren kebaptı. Başka bir şey yok.
Ezogelinde pirinç var, pilavda pirinç var, dolmada pirinç var. Yanına bir de çiğ köfte.
Yani hepsi pirinç bulgur, pirinç bulgur. Bakalım ne olacak? Patlamasak iyi.
Yani tabii evin erkeği de alışveriş yapar da.
Şimdi bir kıyafet alacak sırasında görümceleri var. 3 tane gelin evli görümceleri var.
Senin 3 kızın var.
3 kızım evli, bir oğlum evli, 4 tane. Benim 7 tane çocuğum var.
Maşallah. Kaç?
7 tane çocuğum var.
7 mi?
7 çocuk, 9 torun. Tabii.
<laughs>
Heyecan var mı Ayşe?
Çok heyecanlıyım Mikser. Hayatımda ilk kez markete gidiyorum.
Neco da mı geliyor?
Evet evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.